Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA Vice Definitive Edition'da %100 bitirme serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Ambulansçılık görevlerini yapıyoruz. 8. seviyedeyiz. Arabamız hafif hasarlı. Ancak gene gidiyor. Bir sıkıntısı yok. O yüzden yani yapacağız. Hadi bakalım. Bir bakalım. Hadi bakalım. 8. seviyedeyiz. Burası bittikten sonra taksicilik yapacağız. O en zoru. O var ya, uf, aklım of, o var ya. 100 tane müşteri şey yapmamız lazım. Abi sabahtan beri bir sağa bir sola dönüyorsun ya. Ne biçim ara... Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Kaç. Çabuk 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 çabuk. İn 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 in. İn oğlum in. Uf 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 uf. Biraz susadım, su içeyim. Bundan sonra sulukla dolaşacağım ya. 2 litre suluğum var. Pardon. Aga öbür türlü çekilmiyor ya. O neymiş be, sabahtan beri suyu paso 2-3 şişe bitiriyorum zaten kendi başıma. Geçen hesapladım. Ortalama 4 litre su içiyoruz bir günde. 2 kere fullesen yetiyor. Saat şu an 8 olmuş. Mesela ben birinci 2 litremi bitirdim. 2 litre daha içeceğiz. O da hallolur yani. Hı. Bir bakalım. Hafif geri gel. Tamam, hadi bay bay. Durun bakayım orada bir. Ulan Tommy var ya, dünyanın parasını kastın yemin ediyorum. Oyunda malikane Diaz'ın konağını ele geçirdikten sonra şey diyecekler ya işte. İşte dostum mekanları alabilirsin falan diye arayacak ya biri. Bütün mekanları almış olacağız zaten. Bak o neymiş be?
9. seviye. Halledeceğiz, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Abi arabayı öyle bir yerde durdurmuşsun ki sen de. Bak bu fare gene beni şimdi sinir krizine sokacak ha. Hadi bakalım. Bin. Aradan girmeyeyim ya da ya hiç riske atmaya değmez. Arabanın zaten şu an kondisyonu birazcık kötüye doğru evrilmeye başladı. Şuradan döneceğim direkt. Ambulans full, haberim var. Full değil mi? Full. Gir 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 gir. Dur dur, devam et.
This is a big to-do. Where did you learn to walk?
Tamam şimdi. Pardon. Abi yemin ediyorum bak çarpmıyorum çarpmıyorum. Yanlışlıkla çarpacağım. Sonra başımıza iş aldıracaksınız ya. Bak sakın düşme. Ekrana şöyle parmak uzattım yanlışlıkla. Ulan o değil de cidden mutluyum ha. Niye diyeceksiniz? Vallahi Allah'a şükürler olsun. Hiç öyle çocukken hayalini kurduğum, içimde ukde ettiğim ne varsa hepsi şu an elimde. PlayStation çok isterdim. PlayStation aldım. Hatta hepsinde deneyim etme şansım oldu PlayStation 1 haricinde. 2'yi deneyim ettim, 3'ü deneyim ettim, 4'ü deneyim ettim, 5'i deneyim ettim, PSP'yi deneyim ettim. PS Vita'yı deneyim etmedim. Yalan olmasın. Bir de PS Classic diye bir şey vardı bir ara, onu da deneyim etmedim. Onun haricinde abi sen bizi öldürürsün be. Onun haricinde En çok oynadığım PlayStation 5 zaten. Bakın mesela şimdi GTA 6 çıkacak, PlayStation Pro almayı bile konuşabiliyoruz. Daha mesela çok eskiden bunları alamazdın. Kanalın ilk senelerinde hele. Bir ara 2020'de falan bilgisayar almıştım ya şeyde. Staj paramı biriktirip bilgisayar almıştım. O zaman böyle mutlu olmuştum ama bu konunun bu kadar ilerleyebileceğini düşünmemiştim. Hiç böyle RTX 4070 Ti'lardır, efendime söyleyeyim işte PlayStation 5'lerdir falan hiç hayalimde yoktu yani. Tabii ki de Rabbim izin verirse daha da iyisine gideceğiz inşallah. Ama şimdi değil. Şu anlık elimizdekilerin tadını çıkartacağız. Çünkü şu anki sistemim falan 10 numara. Ki ben bu bilgisayarı zaten 2023'te aldım. Ekran kartını da aynı yıllarda almıştım. Ya daha 2 yıl falan geçti geçmedi ya. Daha rahat olalım yani birazcık. Hemen öyle acelenin alemi yok. Bir tadını çıkaralım. Vakti zamanı gelince yükseltmeyi yaparız belki. Ama ben bilmiyorum bu saatten sonra daha bilgisayar yükseltir miyim diyeceğim de yaşım genç ya. Daha 20 küsür yaşlarımda olduğum için aga bunun 30'u var, 40'ı var, 50'si var. Yani bilmiyorum, biraz düşünmem lazım. Ya büyük ihtimal her konsol çıktığında bir de bilgisayar işi yapabiliriz belki de. Abi bilmiyorum da 5090'lı bir bilgisayar almak ister miyim? Çok da bilemiyorum. Ya ilk başta çok istiyordum da sonra da ulan düşündüm zaten çıkan oyunlar çok böyle ahım şahım çıkmıyor. Alsan ne yapacağım falan. O yüzden bilemedim yani. Bir de ben daha çok konsol oyuncusuyum ağırlıklı olarak ya. Ya mesela videoları çekmeyi falan konsoldan daha çok seviyorum. Bilgisayardan o kadar sevmiyorum. Bilgisayarda oyun oynamak çok keyifli. Mesela şu Vice City'yi abi 1500 kere de oynasam ben bilgisayardaki tadını alamam. Ama konsoldaki tadını da alamam. Öyle bir dümen var. İşte onun haricinde ne bileyim. Abi bu hastalar niye yolun ön ortasında çıkıyor? Onun dışında mesela ne bileyim Mount and Blade. Abi onu bilgisayarda oynamanın tadı başka ama PlayStation'da da çok güzel. Ama uzun vadede ben her zaman bilgisayarda oynama taraftarıyım o oyunu. Mesela GTA'yı da aynı şekilde. Ne bileyim FPS oyunlarını da aynı şekilde. Ama futbol, Mortal Kombat, dövüş oyunları, işte ne bileyim diğer böyle PlayStation exclusive'lerini falan hepsini PlayStation'da oynamak daha güzel. Aga az kaldı. 45 binde paramız oldu ha. Bir şey değil mi? Fena paramız oldu. Abi ben şöyle aradan bir gireyim de. Ha. Şöyle gir bakalım.
No eyes. Idiota,
O değil de yansımalar falan iyi duruyor.
I'm gonna get Peter Pan in 3 seconds flat.
Diyeceğim de Allah aşkına 2002 yapımı oyunun remastered hali zaten. Daha şey olsa ne olur, olmasa ne olur ya. Bin. Bin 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 bin. Şöyle geriye tak hemen vitesi. Şöyle tam dön. Bravo.
You're ruining the ambience.
Aga sen ne yapıyorsun ya? Hasta taşıyoruz burada.
Get out of my freaking way!
Hadi bakalım. Ulan var ya, inşallah benim sesim videonunkini bastırmıyordu. Şey, videonun sesi benim. Oyun bak konuşurken dikkatim dağıldı. İnşallah oyunun sesi benimkini bastırmıyordur. Dursanıza bir hemen deneme bakayım. Geleceğim. Ya da dur burada bakayım siz varken. Bakalım bir. Abim dursana. Tam bastırmıyor, rahat. Devam devam devam. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Yanlışlıkla şey koydum. Tamam. Agacım bak şöyle önüme geçip geçip durmayın. Benim canımı sıkmayın ha. Bir de full taksi çıktı lan. Taksiciliği belki ilerleyen zamanlara atabiliriz ya. Biraz hikayeden ilerleriz. Mekanları falan açarız. Öyle taksiciliğe geçebilirim. Ya da belki direkt yaparım. Çok da bir şey diyemiyorum şimdi. Vigilante görevlerini, yani polis görevlerini şeyde yapacağım ama. Tankı açtığım zaman yapacağım. Çünkü tank oyunda hasar almıyor ya. Öyle istediğin kadar para kas. Öyle milyon bile kasarım ben. Çok uzun sürer ama kasarım. Mesela abi 1 milyar çok zor da 150 milyon kasarım. Uğraşsam kasarım yani. Bir de mesela oyunu bitirsen oyun sana taş çatlasın 700 bin dolar falan verecek ama atıyorum şöyle otursan 2-3 saat bir polis görevleri falan yapsan tankla, tamam mı? Çok rahat 3-4 milyon alırsın ki 3-4 milyon bu oyunda sana fersah fersah yeter.
You're going to kill somebody!
Tamam. 7 dakikam var oğlum, yeter. 7 dakikada şehri turlarım ben. Şöyle
I'm like driving it.
FPS biraz can çekişiyor ya, kusura kalmayın artık. 43'lere kadar düştük de. O şeyden dolayı kalitede ya şu an. Mesela performansı alayım. Ne olacak performans alınca mesela? DLSS Quality, Performance, Balanced, Quality. Performansı al bakalım.
Oo. Hiçbir şey değişmedi. Değiştiyse de ben anlamadım valla. Ama sanki birazcık daha mı bulanıklaştı ne? Yani birazcık daha bulanıklaşmış gibi duruyor. FPS de birazcık arttı gibi sanki. Bana mı öyle geliyor acaba? Hı. Oğlum bir şey diyeceğim. Bulanıklaşıyor ha. Tam FPS 60'a çıkıyor da. Bulanıklaşıyor. O kadar da çıkmıyor bu arada. Baksana hala şu an 55 50 küsürlerde anasını satayım. Abi bu kadar dışarıdan gelme ya. Neyse dur, ayarları gene ben bir custom'dan çıkartayım da. Yo, custom'la alakası yokmuş harbi. Performance. Aga motion blur falan yok mu ya? Bloom ne oluyor? Allah Allah, neyse.
Nice shoulder pad.
10 11'e geçtik. Hadi bakalım. 50.000 dolarımız var şu an. Aga hızlı hızlı yaparsak tahminimce bir 15 dakikayı biter bütün mesele. Ama düzgün yap. Buradan gel. Tam yavaşla burada, acelesi yok. Gördü zaten. Tamam. Arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan bitsin, kaldığımız yerden tam gaz devam edelim. Arkadaşlar geldim. Kaldığımız yerden şimdi tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abi ambulansta yer yok. Biraz acele etmemiz lazım. Dön şuradan şöyle. Aga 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 ne yapıyorsunuz ya? Böyle gelinir mi adamın üstüne?
Allah Allah. Neyse dur. Dur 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 dur. Toparlayayım biraz dur. Al. Hop dön şöyle. Şöyle gel. Ammunition. Haydi bakalım. Bin. Biraz hızlı bin. Daha almamız gereken insanlar var çünkü. Bin. Bir tane daha yolun ilerisinde olacak. Gördüm. Bin bakalım. Bekleyeceğiz. Bindin mi? Tamam. Hadi gidelim. Ambulans full. Onun full olduğunu ben de biliyorum. Hadi bakalım şöyle. Aga bu arada neyse dur ya, sıkıntı yok. Şunu kaliteye geri alayım ya. Heh, oyun netleşti yemin ediyorum. Performanstayken niye bu kadar bulanık duruyordu? <clears throat> Ya da bana mı öyle geliyor diyeceğim de. Neyse. Bin bakalım. Bin bakalım. Bin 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 bin. Biraz hızlı bin, hemen gidelim. Oğlum oyun 30 FPS'e düştü lan.
Allah Allah. Neyse. Bak ama senin yaptığın harbi bu nasıl bir şey? Neyse dur. Çıkın abi oradan. Çık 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 çık. Hadi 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 hadi. Tamam onlar da kalktı, bir şey olmaz. Allah pardon, çok özür diliyorum. Telefon çalıyor. Arkadaşlar geldim. Şimdi hızlı hızlı burayı da tamamlamamız lazım. Şehre çıkmam gerekecek çünkü. Hemen şöyle. Ya da ben bunu bir part daha uzatacağım. Söveceksiniz biliyorum ama bunu bir part daha uzatalım. Bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.